Başladı.
Çok kibarsın anneciğim. Teşekkür ederim.
Seni de arkadan çektim de.
Çok teşekkürler. Ay kibar oğlum benim. Teşekkür ederim.
Bak Işın abla.
Benim oğlum çok akıllı. Oh. Ben de. Ay geç kaldım. Teşekkürler. Hadi alayım. Çekmeceler açıp kapattın ya, hoşuna gitti.
Evet.
Teşekkür ederim. Ne büyük heyecanla yapıyoruz bu işi.
Bir de kameraya da baktı bir ara.
Aa. <laughs> Teşekkür ederim. Kibar çocuk.
Ay ne kadar tatlı. Çok şekersin desene. Dinliyordu ya.
Çok şekersin.
Heh.
Çok tatlısın. Bir tanesin. Dünyanın en güzelisin. Teşekkür ederim. Ay çok kibarsın.
Düşündü biraz.
Evet versem mi? Kendi boyutuna uygun gördü.
Kıyamazlar.
Gel babaannesi gel. Ay çok kibarsın. Ama pardon. Teşekkür ederim. Bugün biter herhalde inşallah.
Evet. Fazla. Keşke birazcık boşaltsaydık be Işın abla.
Bütün bıçakları,
Olsun olsun. Sonuna kadar çek. Yani bitirdiğini görelim.
bıçak, bıçakları.
Yok yok bir şey olmaz anne. Ay özür dilerim. Tamam bunu böyle koyalım. Teşekkür ederim. Çok tatlısın.
Şeker şeker.
Çok şekersin. Bir tanesin.
Esas bana gelince benimkinin buralarınız da boşalsın.
Evet.
Ben e,
Bak eğilmeye gerek kalmıyor yani. <laughs> Sana da gelsin, yardım etsin babaannesi.
biraz daha büyüsün annesi de.
Biraz daha büyüsün. Gel bakalım. Ver bakalım.
Ha, küçükler takıldı mı?
Böylelikle kaç dakikada?
Şöyle çevireyim anneciğim, gel.
Aa, gitti.
Ne oldu, bitmedi?
Sıkıldı.
Sıkıldın mı? Bitmedi daha. Vermeyeceğim bir daha. Buradan gel ver. Orası uzak kalacak. Ay, teşekkür ederim. Çok kibarsın. Böyle gel anneciğim. Ya da oradan daha mı iyi görünüyor?
Evet.
Ama şöyle yaklaştırsak nasıl olacak? Teşekkür ederim. Ver bebeğim. Çok kibarsın. Küçük ellerini yerim ben. Ay çok kibarsın, çok. Teşekkür ederim anneciğim. Çok tatlısın. Takıldı mı anneciğim?
Kışı söyledi.
Küçükler sıkışmış oraya. Dur ben bunu çıkarayım istersen sen bana ver. Dur. Dur bebeğim. Dur. Şöyle çıkarayım. Tamam. İlk önce bu büyükleri ver istersen. Ee, kolay yolunu bulduk.
Ha.
Teşekkür ederim.
Bravo! Bravo Artun.
Evet.
Artık.
O da yoruldu herhalde.
Evet.
Evet.
Cin bir de birazcık kendisi.
Evet.
<laughs> Komple verdi yani.
Ben dedi ben görevimi yaptım ama gerisi sizin işiniz dedi.
Ay ama. Evet, evet, gel. Gel bebeğim.
Bitirdim.